Minecraft Parodileri şehrinde sıradan ve huzurlu bir gündü. Ama bu huzur şehrin bankasının soyulmasıyla bozuldu. Kim olduğu bilinmeyen gizemli bir kişi bankadan iki çanta dolusu elmasla kayıplara karıştı. Bu da tabii ki de güzel şehrimizin iflas etmesi anlamına geliyordu. Polis olaya hemen el koydu. Kerem komiser çoktan bir şüpheliyi bulmuştu bile. Fakir ve ailesi. Ama bir sorun vardı. Fakir de tüm bunları Kerem komiser ve ailesinin yaptığını düşünüyordu. Yani anlayacağınız iş çıkmaza girdi arkadaşlar. Biz de elimizde olan tüm delilleri topladık. Ve biz de bir çukur oluşturduk. Çukurun bir tarafında Kerem komiser ailesi, diğer tarafında da fakir ailesi vardı. Çukurun içinde ise yine bir tarafta Kerem komiser ve Aslı polis, diğer tarafta da fakir ve Miray var. Evet arkadaşlar, bugün iki aileyi de sorgulayacağız ve suçlu olanları karşı tarafın ailesinin çukuruna atacağız. Ve orada bunlardan çok pis dayak yiyecekler. Evet arkadaşlar, ben hakemim. Bugünkü sorgulamaları ben yapacağım. Ama onun öncesinde size sormak istediğim bir soru var. Sizce şehrimizin bankasındaki elmasları hangi aile çalmış olabilir? Kerem komiser ailesi mi? Yoksa fakir ailesi mi? Şimdi herkes tarafını seçsin ve videoyu beğenip abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Bana fikrimi soracak olursanız ben hakem olduğum için iki tarafı da destekleyemem. Zaten çok kararsızım arkadaşlar. Umarım herkes tahminini yapmıştır çünkü video sonunda tahmini doğru çıkanlar bizden kocaman bir kalp kazanıyor arkadaşlar yorumlarda. Hadi videoyu da beğendiyseniz sorgulama başlasın. Bugün bana yardımcı olacaklar arasında herobrine var. Merhaba herobrine, hoş geldin.
Hoş buldum zengin. Demek Kerem komiser ve fakir ailesinden bir tane hırsız çıktı öyle mi?
Galiba öyle. İki aileden biri bankayı soydu ama kim yaptı bilmiyoruz. Bari sen kimden şüpheleniyorsun?
Fakirler öyle bir şey yapmaz zengin, biliyorsun. Kesin Kerem komiser yapmıştır.
Pek emin değilim. Kerem komiser de böyle bir şey yapmaz aslında. Evet bakalım Aref, sen ne diyorsun?
Tabii ki de babamlar böyle bir şey yapmaz, tamam mı? Kesin Kerem komiserler yaptı.
Hiç de bile evladım, benim oğlum asla böyle bir şey yapmaz.
Babacım ben de Kerem komiseri tutuyorum. Sonuçta o polis asla böyle bir şey yapmaz. Arkadaşlar durum eşit gözüküyor. Herkes birini destekliyor yani. Şimdi kanıtlarımıza bakacağız, tamam mı? Evet, buradaki gördüğünüz sandıkta kanıtlar var. Şimdi açıyorum sandığı. Bakalım kanıtlarımız neymiş arkadaşlar. Ha, bunlar da ne? Bir tane elmas bot. Evet, bu fakirlerin evinde bulundu. Bir tane elmas maden delme aracı. Evet, bu da Kerem komiserin evinde bulundu. Bu da elmas kılıç. Bu da Arda'nın dükkanında bulundu. Evet, bu da, bu ne böyle ya? Göz bandı gibi bir şey galiba bu. Bu da e, Kerem komiserin evinde bulundu. Son olarak bu da fakirin evinde bulundu.
Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Şimdi bakacağız hepsine. Yani elmas bot zor bulunan bir eşya. Yani bu da elmastan yapıldığı için hırsızın işi olabilir. Elmas maden delme aracı da elmasları parçalara ayırmak için olabilir. Elmas kılıç da elmaslardan yapıldığı için çalınan elmaslardan olmuş olabilir. Bu göz bandını niye buraya getirdiler bunu bilmiyorum. Tek olamaz, kör oldum. Kör oldum. Hayır olamaz, göremiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen çıkarmalıyım şunu arkadaşlar. Tamam, her yer aydınlandı. Korktum ya.
<laughs> Bir daha tak zengin, bir daha tak hadi.
Dalga geçme herobrine ya, korktum zaten.
Ya zengin amca babam öyle bir şey yapmaz, lütfen bırak onu.
Ayşe'cim birazcık sakin olur musun lütfen? Evet bakalım, bu da fakirlerin evinden bulunmuşsun. Neymiş bu? Aha, peri mi? Elmas peri. İnanamıyorum fakir, ne yapıyordun bu elmas periyi ya? Bakalım ay, hangisinin evinden çıktı bu, göreceğiz arkadaşlar. Ben şu periyi en iyisi bir serbest bırakayım. Hop güle güle pericik, hop tamamdır. O, olamaz. O, lan neyi çaldın? Hayır, botu çaldı. Elmas botu getir. Hop getir buraya şu elmas botu, sana diyorum. Olamaz ya. Botu kaptırdık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz en iyisi sorgulamaya geçelim. Evet Nob, sen Kerem Komiser'in ekibindensin. Şimdi söyle bakalım. Hırsızlık yapıldığında olay yerine ilk sen gitmişsin.
Evet doğrudur, ben gittim.
Madem gittin, hırsızı niye yakalayamadın? Çabuk konuş.
Şey ben uyuyakalmışım o yüzden.
Ne? Uyuya mı kaldın? Görev başında uyuyakaldın öyle mi? Fakir kardeşim, atıyorum bunu.
Gönder zengin.
Tamamdır.
Lütfen atma lütfen, bir daha uyumayacağım, söz veriyorum, lütfen atma.
Yok yok, sen aşağıda uyumaya devam et, güle güle bakalım hop. İşte böyle tamamdır, saldırın ona, saldırın, işte bu kadar dayağı yedi.
Gel buraya.
Şimdi sırada kim varmış? Evet Dilen çocuk, sen ne yapıyorsun burada ya?
Ee, şey ben Ayı'nın en iyi arkadaşı olduğum için, suç ortağı olduğum için buraya getirdiler beni.
Öyle mi? Hırsız kaçarken hırsızı gördüğün söyleniyor. Peki buna ne diyeceksin?
Şey evet hırsızı gördüm. Sonra polisi arayacaktım ama daha önemli işlerim vardı. Parkta oyun oynuyordum.
Tebrik ederim. Çok önemli bir işmiş. Kerem komiser, yolluyorum. Şunu iyi bir pataklayın bakalım. Defol git aşağı. Şimdi görürsün sen. E, dövseniz alan şunu, pataklayın şunu biraz.
Saldır Aslı.
İşte böyle saldırın saldırın, tamamdır. Bir de utanmadan farklı oyun oynuyordum diyor. Evet bebek polis, nasılsın bakalım?
Ya nasıl iyiyim işte. Benim burada ne işim var zengin abi?
Sen de olay sırasında farklı oyun oynuyormuşsun ve hiçbir müdahalede bulunmamışsın. Yani Kerem komisere haber vermek hiç mi aklına gelmedi? Yoksa babanla işbirliği yapıp o elmasları beraber mi kaçırıyordunuz?
Yok ya sadece çok heyecanlıydı. Ben de izleyeyim dedim öyle parkta sayıncakta sağ yanıyken hırsızın kaçışını izledim.
Aferin çocuğum, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Şimdi fakir amcan da gösterecek sana, tamam mı? Güle güle bakalım, işte aşağıda. Hadi fakir saldırın şuna da, işte böyle tamamdır, harikasın.
Şüpheliler tek tek eleniyor arkadaşlar. Sonra kim kalacak? Hüsamettin?
Merhaba zengin amca. Nasılsın? İyi misin acaba?
İyiyim iyiyim, fena değilim ama bu hırsızlığı aydınlatırsam çok daha iyi olacağım. Söyle, hırsızı görmüşsün ama hiçbir şekilde müdahale etmemişsin. O hırsızı sihirle durdurabilirdin ama hiçbir şey yapmadın. Niye? Yoksa fakirle işbirliği yapıp tüm elmasları kaçırmayı mı planlıyordun?
Yok ondan değil ya, karnım çok açtı. Hırsızın peşine düşmek yerine yemek yemeye gittim işte. Nasıl olsa Kerem komiser yakalar dedim ama yakalayamamış.
Tabii tabii bu bana biraz inandırıcı gelmedi. O yüzden güle güle bakalım Hüsamettin, sen de aşağı gidiyorsun. Kerem komiser saldır saldır, işte böyle, aferin sana. Bakalım sırada bebek asker var.
Evet doğuyu duyu benim, evet benim.
Evet bebek asker, söyle bakalım. Tüm bu olaylar yaşandığında sen askeri alanın içindeymişsin. Her şeyi görmüşsün. Etrafında silahlar da varmış ama hiçbir şey yapmamışsın. Belki de gizemli kişinin maskesinin altında Kerem komiser olduğu için yapmamışsındır, doğru mu?
Hayır ya, ondan değil, ondan değil. O sırada bilgisayarda savaş oyunu oynuyordum, o yüzden oydu. Yani hırsızın peşine düşemezdim.
Çok güzel, çok güzel, tebrik ediyorum seni. Ama şimdi fakir amcanın oraya düşeceksin ve dayağını yiyeceksin. Defol bakalım fakir, hemen arkanızda saldırın işte böyle, hop saldırın, tamamdır.
Daha fazla yolla zengin hadi.
Senin keyfine göre yollamıyoruz herhalde burada, değil mi? Suçlu olanları yolluyoruz. Ali, nasılsın bakalım Ali'ciğim?
Sağ ol zengin amca, fena değilim ama sen sormadan söyleyeyim. Bu hırsızlıkla hiçbir alakam yok.
Demek ki hiç alakan yok. Bana verilen notlarda hırsız sizin evin önünden geçmiş. Pencereden sen o hırsızı görmüşsün ama hiçbir müdahalede bulunmamışsın. Kerem komisere haber vermemişsin. Niye yaptın bunu söyle bakayım.
Ya of tamam, itiraf ediyorum.
Heh, galiba bulduk arkadaşlar. Evet, et bakalım itiraf, et itiraf hadi. O gizemli kişi sendin değil mi?
Hayır ya, ben o sırada dizi izliyordum. Yani çizgi film izliyordum. Hırsızın peşine düşemezdim, tamam mı? Acildi yani, çok önemli bir sahne vardı.
Ne? Ulan çizgi film yüzünden mi yakalamadın hırsızı? Defol git Kerem komiser, bu da senindir dostum. Hadi bakalım saldırın saldırın, işte böyle, aferin size. Şimdi sırada Kemal Efendi var.
Ne istiyorsun zengin, ne istiyorsun? Elmasların yerini falan bilmiyorum ben.
Kemal abi, maskeli hırsız sen değilsin öyle değil mi?
Hayır değilim.
Ama sen spor yaparken spor salonunun önünden geçmiş. Sen durdurmamışsın. Niye yaptın bunu?
E, spor yapıyordum, görmüyor musun? Yani kaslarıma baksana. Spor yaparken bile hırsızın peşine mi düşeceğim?
Yok düşmeyeceksin de. Yani hiç olmazsa kaslı kollarınla polis arayabilirdin. Defol bakalım sen de güle güle. E, fakir hemen orada saldırın, işte bu kadar. Arkadaşlar bu arada fakir ve Miray'ın boylarını iksirle büyüttük, haberiniz olsun. Evet Arda Efendi. Delil kasasındaki kılıç senin dükkanından çıkmış.
Evet zengin amca, ne olmuş?
Belki de çalınan Elmaslarla yaptın bunu.
Ya zengin amca deli misin? Ben dükkanımda zaten kılıç da satıyorum.
Ha e- evet doğru söylüyor arkadaşlar, dükkanda kılıç da satıyor bu. O zaman hırsız senin dükkanın önünden geçerken niye hırsıza müdahale etmedin o kılıçlarla?
Şey, e, dükkanı temizliyordum.
Tamam, çok güzel, çok güzel bir bahane uydurdun. Şimdi Kerem komiser de temizleyecek. Seni güle güle bakalım Arda Efendi. Kerem komiser asmaz işte orada, saldırın, tamamdır, çok iyisiniz. Evet arkadaşlar, bir dakika. Eee? Kimse kalmadı. Ulan o zaman suçlu kim? Gizemli kişi kim?
Aferin zengin, bulamadın.
Of nasıl bulamam, nasıl bulamam ya? Ha, Herobrine e, bir tane elmas düşürmüşsün dostum.
He, e, şey tamam e, sağ ol Zengin.
Önemli değil dostum, önemli değil. Bir dakika. Herobrine!
<laughs> E, şey benim gitmem gerekiyor, bay bay.
Olamaz arkadaşlar, gizemli kişi Herobrine'miş, Herobrine. Sersemler, siz de birbirinizi suçlayıp duruyorsunuz. İnanamıyorum arkadaşlar, hırsızlığı Herobrine yapmış ya. Of, bu gerçekten benim için de sürpriz oldu. Yani Herobrine'i doğru tahmin edenler gerçekten çok akıllıdır arkadaşlar. Benim hiç aklıma bile gelmemişti. Of neyse, şimdi fakir Kerem komiserle beraber her yerde Herobrine'i arayacak. Yardımlarınız için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.